Merhaba sevgili arkadaşlar, Falcının Falına hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir ve mutludur. Beni her nereden seyrediyorsanız hepinize sevgi, saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Beğeni ve güzel yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok sevinirim. Şimdi günün fincanını yapıyoruz. Ayrıca özel bakımdan aramayı düşünürseniz WhatsApp'tan mesajla ulaşın, mutlaka dönüyorum. Hemen açalım günün fincanını, bakalım bize neler anlatıyor hayırlısıyla, şöyle bakalım. Evet, bazı tamamlanma evrelerine giriyorsunuz arkadaşlar. Bazı arkadaşlar hayatında şöyle bir şeyleri tamamlama evresinde. Herhangi bir işiniz, gücünüz olabilir ya da hayattaki bazı beklentileriniz olabilir ya da kendi kendinizi tamamlama evresi, yani kendinizle ilgili hani nasıl olur, bir hayat tecrübesi edinmek gibi, bir manevi yükseliş gibi, bir bilgi birikimi gibi. İşinizde, gücünüzde belki de hani emekliliğinizin yaklaşması gibi bir tamamlanma evrelerine giriyorsunuz arkadaşlar. Güzel çıkmış. Ee, bir şeyleri tamamlayacaksınız ve hayatınızda şöyle bir soluk nefes alacak bir zamana yaklaşıyorsunuz. Şimdi burada çok güzel bazı muratlarınız olacak, onu söyleyeyim hemen. Ee, ve bilge bir kişiden destek alacaksınız. Özellikle de şöyle söyleyeyim, hayatınızda bazı ters giden durumlar, hani hayatımda hiç istediğim olmadı, ondan sonra bir şeyler iyi gitmedi, hep böyle yan gitti. Hani derler ya, battı balık yan gider hesabı. Maddi manevi sıkıntılarla uğraştım, boğuştum. Ee, ondan sonra hep bir fırtınalarla uğraşıyorum, bir sorunlu gidişatlarım var hayatta. E, fakat burada sabrediyorsunuz. E, ne kadar sorun yaşasanız da hayatta herkesin tabii ki yaşadığı bazı sıkıntılar, problemler vardır illaki. Herkesin kendine göre problemi var. E, hiç kimsenin hayatı birbiriyle aynı olamaz ama herkesin de illaki ufak da olsa, e, büyük de olsa problemleri vardır. Fakat bembeyaz bir at çıkmış. E, o kadar güzel ki bu hayatınızda yaşadığınız fırtınalı dönemler artık son bulmaya yaklaşmış, öyle söyleyeyim. Çok güzel. Ee, ve bir kişiden de bu konuda muhtemelen ya destek alırsınız e, ya şansınız da çok yaver gidecek, öyle söyleyeyim. Bazı arkadaşlarım bu fırtınalı dönemleri artık geride kalacak. Sabrınızın sonunda selamete çıkacaksınız. E, ve bazı arkadaşların da e, muratları olur yine. E, özellikle de varsa e, şöyle uzak yollara ya da ya da e, uzak yolları olmasa da hayatınızda bir yükseliş var arkadaşlar. Bir değişim, dönüşüm zamanı var. Özellikle de iş mevzusu olur, iş konusunda olur veyahut da hayatınızda ailenizle mutluluğunuz, huzurunuz, e, bir hane kurma işi, e, bir evlilik işi ya da hanenizi e, nasıl diyeyim, bir ev alma işi. Yani muratlarınız olacak, öyle söyleyeyim. Hayatınızda bir yükseliş, bir güzellik geliyor. Özellikle de şöyle hani e, Çok böyle maddi durumları çok çok aman aman özellikle de hani iyi olmayanların ya da veyahut da böyle hani bir şeyleri hayatında ucu kulpuna bir şeyleri biriktirerek, çalışarak, emek vererek yapacak kişiler, emekleriyle, kazançlarıyla yapacak kişiler, çok güzel gelişmeler bekliyor bazı arkadaşları. Umarım herkesin duası kabul olur, her şey güzel olur hayatta sizin için. Değişim, dönüşüm zamanlarına giriyorsunuz. Şurada iki harf çıkmış. Birisi Fatsa'nın F'si, birisi Edirne'nin E'si. Hatta şey ortasında da İ harfi var. E, F, I, E. Bu harfler çıkmış. İsminiz de bu harfler olabilir ya da bu harfler içinde geçen biriyle konuşabilirsiniz. Ee, önümüzdeki günlerde üç zamanda özellikle de üç gün olur, üç hafta olur, en geç üç ay olur. Bazı arkadaşların işi gücü rast gidecek. Kocaman yüklü bir deve çıkmış, aydınlık, ferah. E, ticari işlerinizde ya e, durumunuz iyi olur, ticari işleriniz güzel gider, kazançlarınız bol olur. E, veyahut da elinize geçecek kısmetler, bu kazançlarınız kendi emeklerinizin karşılığı da olabilir, miras da olabilir veya bir yerden elinize bir şey geçer. Onun gibi bir şeyler. Bir kısmetlerinizden faydalanacaksınız. Çok güzel çıkmış. Bir manevi yükseliş var. Bazı arkadaşların hayatında manevi yükselişler sizi bekliyor ve bir enerji yükselişi var. Ve genel olarak insanların üzerinde şöyle önümüzdeki günlerde bir enerji yükselişi var. Özellikle de manevi konuda enerji yükselişleri var. Bir huzur, bir e, kendinde güç hissetme, hareketli olma, bir şeyleri yapma isteği, e, bir adım atma isteği. Hani bir hareketli dönem döneme giriyorsunuz. Şurada da bir gelin bir damat çıkmış, tertemiz bir kalp çıkmış. Fakat damatla gelinin arasında, iki tarafın arasında bir sorun, bir problem, bir tartışma. Sorun da erkek tarafından çıkıyor. Herhangi bir konuda sorun yaşayabilirsiniz burada. E, ya nişanlınızdır, ya evlenmek üzeresinizdir, ya böyle bir karar yeni almışsınızdır, artık bilemiyorum. Bir gelin bir damat ama damattan taraf bir sorun var. Bazı tartışmalar, bazı sorunlar, problemler aranızda yaşanabilir. E, o yüzden bu tarz konulara e, dikkat edin arkadaşlar. E, bir tartışma olabilir. Burada bir e, nasıl diyeyim, hatıralarınızı mı tazeleyeceksiniz ya da e, ya da bir e, sanki bir misafiriniz ya bir akrabanız ya bir eşiniz, dostunuz bir yerden bir uzaktan gelişi var birilerinin. E, bir konuşma, bir görüşme, e, belki bir ziyaret, belki ziyaretinize gelecek bir kişi ya da işinizi hal, işini halletmek için gelecek bir kişi gibi öyle bir şey olabilir. Ya da bir yakınınız, akrabanız gelebilir, bir eşiniz, dostunuz gelebilir. Uzaktan gelen var ve siz de onları gayet böyle iyi bir şekilde karşılıyorsunuz.
Böyle at arabasına binmiş geliyor. Dışarıdan alacağınız bazı faydalar var. Ve burada tertemiz bir kalp çıkmış yine. Bazı arkadaşların aşk hayatında güzel yükselişler var. Nişan olur, evlilik olur ee, ve artı kalbinizden geçen bazı şeyler olur. Devlet kapısında bir işiniz varsa onu halledeceksiniz. Olağanüstü bazı gelişmeler olacak. Rahat halledeceksiniz işinizi bazı arkadaşlar. Ve burada bir sıra bekleme işi var. Bir sıra bekleme yine. Bir işinizi gücünüzü halledeceksiniz. Bir sırada bekliyorsunuz. Herhangi bir şey için olabilir. Ee, ve kısmetlerinizi toplayacaksınız arkadaşlar. Çok güzel çıkmış kahve falı. Bu aydınlık, ferah çıkmış. Ee, şöyle bir hane içinde bir kız çocuğu sevinç yapmış. Elinde bir evrak mı desem, bir e, şey, bir haber, ya bir telefon konuşması ya bir evrak. E, ondan sonra sevinçleriniz var, neşeleriniz var hanenizde. E, ayrıca şurada birileri e, böyle bir kalabalık bir toplanma, e, bir sohbet, bir muhabbet. Hep bayanlar genelde, hep bayanlar çoğunluk. Aslında erkekler de var. Yani bu yine şöyle söyleyeyim. Yine bir düğün, nişan ya da herhangi bir konuda bir toplanma, belki bir işinizi gücünüzü halletme, koltukta oturan bir adam, sağı solu çoğunluk bayanla dolu. Bir tane daha erkek var yanında. Şöyle ayakta duruyor, bir liste var sanki. Ya da beklediğiniz bir şeyler veyahut da şöyle de söyleyebilirim. Hani ama neşeli bir şey bunlar. Hani doktora gidersiniz diyeceğim de daha çok neşeli bir durum. Yani neşeli bir günler bekliyor sizi. Belki de bir yere eğlenceye gidersiniz, onun gibi. Bir topluca bayanların oluşturduğu bir grup, kalabalık. Ama şansınız da yaver gidecek önümüzdeki günlerde ve sıkıntısı olanlar sıkıntısını atacak. Özellikle de uzun süredir bazı sıkıntılar yaşıyorsanız önümüzdeki günlerde bu sorunları atlatacaksınız. Artık mutlu günlerin habercisi olan beyaz baykuş çıkmış. Şurada iki tane büyük erkek çıkmış ve bir tane de şöyle nasıl diyeyim küçük çocuk, hani bir de beyaz bir köpek çıkmış. Sevinçli, neşeli anlar, dostunuz, arkadaş. Sanki sünnet düğünü gibi arkadaşlar bu, öyle söyleyeyim. Çünkü yakasından da tam hani sünnetli çocukların kıyafeti olur da yakasından da şöyle maşallah yazısı takarlar ya, aynı onun gibi. Önümüzdeki günlerde ya çocuklarınızla ilgili bir şeye sevinç yapacaksınız ya da sünnet düğünleri, hani çocuklarınızla ilgileneceğiniz şöyle özel günler yaşayacak olabilirsiniz. Sünnet düğünleri gibi. Çocuklarınızla ilgili özel günleri, sevinçlerinizi veriyor. Bazı arkadaşların yıldızı yükselecek, sevinç yapacak, güç kuvvet elde edecek. Bazı e, zorlukları aşacaklar, kolay aşacaklar. E, bazı kişilerin böyle dilekleri kabul olacak ve yükselişler var hayatınızda. Sevinçli, neşeli bazı haberleriniz de var. Benim kız geldi, yine miyavlıyor.
Şimdi kapı kapalı ya, öyle miyavlar. Evet. Burada arkadaşlar önümüzdeki günlerde bazı kişiler ya da hani birkaç kişi olabilir diyeyim. Yani burada bir kişi hane dışında ya da hani durumu iyidir, e, maddi durumu iyidir, zengindir veyahut da gücü kuvveti yerindedir ya da çok iyi bir insandır. Sürekli dışarıya bir şeyler dağıtıyor. E, bir iyilik, bir güzellik, bir su, bir hayat ya da e, ya da hayat bulacağınız bir şey ya da birilerinin hayatına hani renk katacaksınız ya da işte e, benim çok büyük sorunlarım vardı, benim sorunlarımı halletti, hallettin dersiniz ya da hani e, siz birilerine faydada bulunursunuz. Artık bu neyse, bir kişi önümüzdeki günlerde çok güzel, çok büyük e, birilerine ya bir fırsat verir, ya bir şeyler dağıtır, yardımcı olur, ya bir iyilik yapar, ya güç olarak iyilik yapar. Hani bedensel, fiziksel gücü yerindedir de birilerine bir iyilik yapar. E, iyilik olsun diye. Ya da bir şeyler dağıtır, maddi olarak durumu iyidir, birilerine iyilik yapar, hayır dağıtır, hayır işler gibi. Burada bir dağıtma var, bir verme var. Yani bir veren taraf var. yedi zamanda, yedi gün olur, yedi hafta olur, yedi ay olur gibi bir sürede bu kişi birilerine bir hayır işleyecek, bir sürpriz yapma, birilerinin işini gücünü halletme. E bazı arkadaşların da işi şöyle e, olurunca gidiyor, yani kendiliğinden ilerleyen bir sal üzerinde gidiyor ama yıldız çıkmış, işiniz gücünüz rast gidecek. Önümüzdeki günlerde kendiliğinden coşup akacak böyle, işiniz gücünüz rast gidecek. E, ve bir ağaç çıkmış karşıda, yani burada ya kendi ailenizle e, bir şeyleri kutlarsınız, önünüze ağaç çıkıyor. Aile demek ailenizle birlikte geçireceğiniz güzel günleri verir. Kazançlarınızla e, elde ettiğiniz başarılar ve kazançlardan sonra ailenizle geçireceğiniz güzel anları verir. Ya da belki de bir aile kurmayı düşünüyorsunuzdur. Bir aile kurarsınız ya da hanenize faydanız olur. Onun gibi süreçler ya da bir aile şirketi kurmayı düşünüyor olabilirsiniz. O da olabilir arkadaşlar. Güzel çıkmış yani. E, önümüzdeki günlerde böyle rahat rahat kazançlarınız, yıldızınız yükselecek inşallah. İşiniz gücünüz rast gidecek. Evet. Burada hayatınızda güç kuvvet sahibi bazı kişilere de dikkat etmeniz gerekiyor. Bir koltuk çıkmış, bir dinozor çıkmış. Fakat dinozorun eti budu yok. Etçil bir dinozor. Eti budu yok. Sırf kemikten ibaret. Sadece kemik kemik olarak bir dinozor çıkmış. Eti budu yok ama bir koltuk sahibi. Yani burada bir kişiye Dikkat etmeniz gerekiyor. Herhangi bir kişi olabilir bu. Bir koltuk sahibi ya da hani bir iş yeri sahibi, kendi iş yeridir ya da bir mevki makam sahibidir ya da bir yetki sahibidir gibi. Burada bir kişiye dikkat etmeniz gerekiyor. Sadece kemik şeklinde bir dinozor ama hala ayakta duran bir kişi. Burada dikkat etmeniz gereken bazı unsurlar olabilir çevrenizde güç kuvvet sahibi kişiden. Yani patronunuz olabilir veya bir işinizin gücünüzün düştüğü bir yer olabilir. Herhangi bir şey karşınıza çıkacak bir sorun. Yani burada hani e, bir işinizi gücünüzü halletmez e, veyahut da bir zorluk çıkarır, bir şeyler olur. Böyle e, ya da hani bir hakkınızı savunmanız gerekebilir gibi şeyler olabilir. Onlara dikkat edin arkadaşlar. Güzel kısmetleriniz var ama şöyle e, ve önümüzdeki günlerde yine şöyle söyleyeyim, planlı projeli hareket etmeniz gerekiyor. E, ve bazı e, fazlalıklardan hayatınızdan kurtulacaksınız. Şöyle bir şeyleri böyle kaldırıp atıyorsunuz artık, ya sıkıntılarınızı atıyorsunuz ya da hayatınızdaki kalabalık şeyleri, hani bir şeyler biriktirmişsinizdir hayatınızda, hayatınızdaki fazlalıklardan kurtulma gibi. Bu e, size gereksiz olan eşya olur e, veyahut da ne bileyim size faydası olmayan kişi olur, kişiler olur gibi bir şeyleri böyle artık hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Burada bir bayan bir koltuğa oturmuş e, fakat e, dizlerini bükmüş, şöyle ayaklarını da altına atıp alıp yan oturmuş e, koltuğa. Hani biraz eğreti oturuyor yani bir koltukta bir bayan ama hani şöyle söyleyeyim, erkeğe de benziyor bir nevi, yalan olmasın, ya erkek ya bayan. Eğreti oturuyor koltukta ve koltuğun altında da bir yılan var. Ee, burada dikkat etmesi gereken bir kişi, koltuk sahibi ama eğreti oturuyor. Yani tam net böyle kendine güvenerek oturamıyor. E, o yüzden burada ya bir şeylerden emin değil, ya bir sorun yaşıyor, ya kendine güvenemiyor, ya da birilerinden bir e, baskı e, alıyor olabilir. O yüzden burada bir karar vermesi gerekiyor. E, yani ya o koltukta kendine güvenerek sağlam oturacak, o sorun çıkaran kişilerle boğuşacak, hani e, sorunlarının üstesinden gelecek, kendine sorun çıkaranlarla mücadele verecek veyahut da e, o koltuktan inecek. Yani öyle bir durum var burada, eğreti oturan bir kişi. Evet, böyle arkadaşlar. E, ve kavuşmalar var, çok güzel. Umarım öyle olur. E, şöyle menfaatçi kişilere yine dikkat edin. E, Şöyle bazı telaşlarınız olabilir. Telaşlı bazı günleriniz geçebilir. Bir koşuşturmaca, bir o tarafa bir bu tarafa gidiş gelişler, bir şeyleri tamamlamaya çalışmalar, bir işinizi gücünüzü tamamlamak, öyle söyleyeyim, bir koşuşturmacalarla uğraşacak olabilirsiniz. Şansınız yaver gidecek. Bembeyaz bir kedi çıkmış tam da hanenizin içinde. Şansınız ve beyaz bir tilki. Akıllı zeki birisi, ya kendinizsinizdir ya öyle birinden destek alırsınız. Bir yol gösterme, bir akıl verme, bir işinizde yardımcı olma ya da arkadaşınız, eşiniz, dostunuz olabilir. Ama şansınız da çok yaver gidecek bazı arkadaşların. Geminizi de yürüteceksiniz. Ve bazı arkadaşların sıkıntıları olabilir. İş konusunda e, önlerinde biraz engel olabilir. Hani şöyle nasıl diyeyim, saldım çayıra Mevlam kayıra, bir düştük bir yola, hani bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete hesabı. Şöyle bir işinde gücünde e, salmış ne olacaksa olsun diye şöyle bir gidenler var. Ama yine de temkinli olun arkadaşlar. Ne olacağı belli olmaz. E, bir şeyler düzelecek. O yüzden her şeyi de böyle hayatınızda e, salmayın yani. Şöyle her şeyin farkında olarak e, konuları, yani hayatınızı, işinizi, gücünüzü, kendinizi, sorunlarınızı ciddiye alarak ilerleyin. Çünkü hani bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete hesabı devam ederseniz belki de etrafınızdaki fırsatları, e, oluşumları, e, bir şeyleri kaçırırsınız. O yüzden her zaman siz yine de gözünüz açık olun. Bir şeyler iyi gidebilir. O yüzden e, dikkat edin. Her şeyi de salmayın. Dikkatli olun. Evet, şöyle kartlardan da biraz çekelim bakalım neler söylüyor mesaj olarak. Neymiş? Yeterince iyisiniz diyor Dolunay Başak'ta. Yani kendinizden şüphe etmeyin. Siz zaten yeterince iyisiniz diyor. Fiziksel olsun, ruhsal olsun, belki yetenek, belki tecrübe, bilgelik, artık bu neyse yeterince iyisiniz diyor. Yeni bir başlangıç görünüyor. Yeni ay. Hayatınızda yeni başlangıçlar var. Ona göre adımlarınızı atın. Büyük resme bakın diyor Dolunay Yayda. Yani ufak tefek ayrıntıları boş verin. Büyük resmi görmeye çalışın diyor. Asıl olay ne? Asıl olayın şeyi ne yani? Büyük resme bakın diyor ve küçük ayrıntılara takılmayın diyor. Evet, bakalım bunlar neler söylüyor. Neymiş? Düşmanlıklar, savunma ihtiyacı ve agresif enerji var. Bu konulara dikkat edin hayatınızda. Agresif enerjilere ve savunma ihtiyacı içinde olabilirsiniz. Yani düşmanlıklar, herhangi birisiyle bir tartışma, onun gibi şeyler olabilir. Ona dikkat edin. Tapınak yolu. Hayatınızda önümüzdeki günlerde böyle kendinizi dinleyeceğiniz bir dua, bir e, nasıl diyeyim, spiritüel olaylar, ruhani yükselişler, bir dua yolu, dua etme ihtiyacı, belki ibadet ihtiyacı, e, belki meditasyon, e, bu gibi durumlarla uğraşacak olabilirsiniz.
Ee, yani burada hayatınızda manevi e, desteklere ihtiyacınız olabilir ve bir kafa dinleme, e, ihtiyaçlarınızı dua ile gidereceğiniz zamanlara girecek olabilirsiniz. Evet, şimdi strateji çıkıyor. Bir plan yapmak. Yani dediğim gibi önümüzdeki günlerde planlı, projeli hareket ederseniz sizin için daha iyi olur. Ee, burada kişisel ifade ve gerçekleri söylemek. Önümüzdeki günlerde zaten hayatınızda gerçekçi olduğunuzu, hep gerçekleri söylediğinizi, savunduğunuzu ve karşınızdan da bu tarz şeyler beklediğinizi ve kendinizi de gayet iyi ifade edeceğinizi, bu gibi enerjilerinizin yüksek olduğunu veriyor. Burada da istikrar ve güvenlik hayatınızda istediğinizi, sağlamlık ve güç istediğinizi ve bunu da zaten elde ettiğinizi ve veyahut da edeceğinizi önümüzdeki günlerde bu gibi olaylara daha çok yöneleceksiniz ya da hayatınızda bunları hep istiyorsunuz. Yani istikrarlı bir hayat, güvenlik dolu bir hayat, sağlamlık ve güç, hayatınızda bunları kendiniz için istiyorsunuz. Bu gibi enerjiler üstünüzde. Genişleme ve açılma, dünya kartı. Dünya kartı hem dünya evine girmeyi, evlilikleri verir hem de burada dünyaya açılmak, işinizi gücünüzü genişletmek ya da kendinizi farklı yerlere e, gezme olur, tatil olur ya da dediğim gibi iş olur. Evet, bu gibi durumlarla uğraşacak olabilirsiniz. Yüksek benliğinizden mesajlar. Ne diyor? Hayat bir kısa mesafe koşusu değil, uzun bir yarış ve sadece kazanmak için bu yarışta değilsin diyor. Yani hayatta kazanmak kadar kaybetmek de var diyor. Egonun kontrolü ele almasına izin verme diyor. Yani egonuzu siz kontrol altına alın. Egonuz sizi kontrol altına almasın. Endişelenmene gerek yok. Yardım yolda. Herhangi bir problem yaşıyorsanız ve başa çıkamayacak gibi hissediyorsanız ya da bir yardıma ihtiyacınız varsa o yardım geliyor diyor. Şu anda yapım aşamasındasın, sabırlı ol. Yani hayatınızda daha tamamlanmış değilsiniz. Bir şeyler eksik. Bir bilgi eksikliği, bir tecrübe eksikliği. Bunun gibi durumlar arkadaşlar, daha diyor tamamlanmadınız. Biraz daha beklemeniz gerekiyor. O eğitimi, o öğretiyi, o gelişmeyi hayatınızda tamamlamanız gerekiyor herhangi bir durum için. Hayal kırıklığına rağmen tüm hayallerini gerçekleştirme yolundasın. Hayatınızda hayal kırıklıkları yaşamış olabilirsiniz. Herkes hayatında hayal kırıklıkları yaşayabilir. Fakat ne kadar yaşasanız da diyor bir şeyleri artık başarmak üzeresiniz. Hayallerinizi gerçekleştirmek üzeresiniz diyor. Yani hiçbir zaman vazgeçmeyin, ümidinizi kaybetmeyin. Yeni bir hayat için senin de kendini yenilemen gerekiyor. Yani hayatınızda bir yenilik istiyorsanız kendinizi yenilemekten başlamanız gerekiyor arkadaşlar. Aynen öyle. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Günün fincanına baktık. Kartlarımızı çektik. Her şey gönlünüzce olsun. Beni dinlemiş olduğunuz için ayrı ayrı teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve güzel yorumlarınızı eksik etmeyin. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla ve aşkla kalın.